Tabii ki akademik olarak makale haline getiriyoruz. Elma projemizde getirdik. Burada da
Hocam sunum, sunumumuzu sonuçlandıralım lütfen.
tamamdır. Burada da e, hızlı şekilde pazarlanabilen, sahaya sürülebilen bir ürün yapmak. Üretim maliyetini size aktararak e, sunumu tamamlayayım. E, prototip aşamasında üretim maliyetimiz yirmi beş bin T L civarında. Bunu seri üretime geçirdiğimizde bir nebze daha azalacaktır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa alayım.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, sorularımız varsa alalım. Buyurun hocam.
Ben bir soru sorabilir miyim? Yüzde doksan sekiz dediniz, doğruluk var.
Hı hı.
Şimdi mobil süt analiz cihazı birçok parametreyi analiz eden cihaz demek.
Hı hı.
Yani siz neyi yüzde doksan, hepsini denediniz mi bilmiyorum. Daha önce denediğiniz ne? Çünkü elmada çözdük ama daha sanki e, şöyle söyleyeyim, teknoloji gösterimi ama sütle de uygulayacağız diyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Daha henüz uygulamadınız.
Evet.
Ama yüzde doksan sekizini sadece bir öngördünüz.
Evet.
Belki yüzde yetmiş tuttu diye.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle, bizim yapay zeka algoritmalarımızda tabii algoritmayı geliştirir, geliştirirken yaptığımız test verileri var. Bununla kıyaslamamız da çıkıyor. Sahada çok değişiyor mu? Değişkenlik gösteriyor ama çok afaki rakamlar çıkmıyor. Tespit ettiğimiz e, o şeyler, e, bileşiklerde protein, yağ, su ve laktoz. Burada kuru madde e, oranı, ondan sonra hastalıklar üzerine de bunun uzmanlaşacağız. Burada da ilerleyeceğiz ama ilk baş, aşamada yaptığımız bunları tespit edebiliyoruz. İlk denemelerimde gördüğümüz. Bu tarafta.
İsmail Hocam.
Etalon cihaz olarak ne kullandınız? Yani ölçümlerinizi neyle kontrol ettiniz?
Ölçümlerimiz şöyle, e, Isparta Ticaret Borsası ile paylaştığımız var demiştik. E, Isparta Ticaret Borsası'nın çalıştığı süt laboratuvarları var ve buralarda süt laboratuvarlarında edinilmiş sonuçlar var. Biz bu sonuçları aldık, verileri aldık. Bu veriler üzerinden yapay zekamızı eğittik. Aynı e, sütün analizini hem bizim cihazımızda hem de onların kendi yaptığı akredite laboratuvar sonucuyla karşılaştırarak aslında bu kıyaslamayı yapıyoruz. Doğru anladım mı soruyu?
Evet, yani o laboratuvardaki cihaz da önemli aslında.
Tabii.
Yani biz şu cihazı modelledik diyebilmeniz için onu da verseniz iyi olur.
Kesinlikle. Tabii. O veri olmadığı takdirde zaten hiçbir şey yapamıyoruz. O verileri yapay zekamıza öğrettikten sonra ha orada çok farklı cihazlar var.
Hayır, hayır, cihazın modelinin ne olduğu da
E, son bir soru alalım.
Piyasada <clears throat> pek çok e, süt analiz cihazı var. Aslında basit olanlar.
Hı hı.
Yani e, bunu, bunlarla bir karşılaştırma yaptınız mı? Onlara göre ya da onların ne tür bir simge gördünüz böyle bir şey
Hı hı.
Onlar çok detaylı analiz yapıyor Sayın Hocam. Ee, birçok alanda e, sonuçlar çıkarıyor. Ama bizim aslında N I R'la en hızlı yapabileceğimiz su tespiti. Hani raporları incelediğimizde de büyük bir sorun. Ee, biz e, az sonuç çıkaran su, yağ, protein, e, laktoz gibi sonuçlar çıkaran ve sahada toplama aşamasında kullanabilecek terminal şeklinde bir e, cihaza karşılaşmadık. Genelde e, masaüstü tip analiz cihazı çok fazla var gerçekten. Ancak bunu mobilize etmek, e, dediğim gibi herkesin kullanabileceği hale dönüştürmek, yapay zeka buna e, öncelik ediyor, bize yardımcı oluyor. E, bir yapıda bulamadık. Yurt dışında var. beş bin dolara satılıyor, dört bin sekiz yüz dolara. Daha dün bir teklif aldık, üç bin sekiz yüz euroluk bir ürün de var. Ancak yerli olarak e, böyle bir e, muadil yok. Dediğim gibi sensörü maalesef üretemiyoruz. Çok nanoteknoloji, milimetrik bir cihaz. Bunu Japonya'dan ithal ediyoruz. Üstüne yazılımı biz yerli olarak geliştiriyoruz.
Evet, sunumlarından dolayı Sayın Kaan Murat Ayvaz'a teşekkür ediyorum. Ayrıca proje ekibinde yer alan mimar tasarımcı Tuba İrem Saygın'a ve bilgisayar mühendisi Ede, Ede, Eda Ceylan'a katkılarından ve emeklerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Yarışmada başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, altıncı sırada yüz seksen bir nolu proje, süt yağ miktarının tespiti için sensör tasarımı başlıklı projeyi sunmak üzere Doktor öğretim üyesi Mahmut Ahmet Gözel hocamı kürsüye davet ediyorum.
Mustafa YILDIRIM da vardı ama.
Evet, sunum yapan Mustafa YILDIRIM.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Mustafa YILDIRIM. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliğinde yüksek lisans yapıyorum. Bu projemizi danışman hocam Mahmut Ahmet Gözel ile birlikte geliştirdik. Projemizde projemizin projemizin amacı, yöntem, ölçüm düzeni ve siz değerli jüri üyelerimizin görmesi için bir ölçüm videosu e, ekledim sunumuma. E, projemizin amacı süt sığırcılığında, süt sağım aşamasında sütün e, yağ oranlarının tespit e, edebilmesi ve el değmeden ayrıştırılabilmesi oldukça önemlidir. E, mevcut sağım çiftliklerinde böyle bir düzenek e, ve sütün yağ oranını el değmeden tespit eden bir sensör bulunmamaktadır. E, tasarlanan sensör ile süt sağım aşamasında süt yağ oranlarına göre az yağlı ve yağlı e, olmak üzere ayrıştırılabilecektir. E, yöntem kısmında ise tasarladığımız sensörü beslemek için bir sinyal jeneratörümüz ve sensörümüzün çıkışına da bir R F D C doğrultma devresimiz, devremiz vardır. E, tasarlamış olduğumuz sensör ayrı kalka rezonatör benzeri iletim hatlı sensör sensördür ve ölçüm düzeni şekil birde e, gözükmektedir.
E, ölçümlerimizi yaparken S bir bir dediğimiz geri dönüş kaybından faydalandık. E, ve bunlar ölçüm sonuçlarımız. E, asıl biz sensörümüzde iletim oranından faydalandık. E, çünkü şekilde de görüldüğü üzere elektrik alanının e, ortadaki süt numunesidir. E, elektrik alanının süt numunesi üzerindeki etkisi ayrık halka rezonatörün merkezinde daha yoğunlaşmaktadır. Sensörümüzü zaten buna göre tasarladık. İletim oranına baktığımızda ise e, az yağlı ve yağlı süt numuneleri arasında bir nokta üç bir nokta altı gigahertz arasında oldukça gözle görülebilir bir fark yakalanmıştır. E, şimdi ölçüm videosunu
Merhabalar. yüz seksen bir numaralı projenin, proje için üretilen sensörün e, çalışmasıyla ilgili bir video hazırlıyoruz.
sesini artırabilir misiniz?
E, şurada gördüğünüz sensör bizim bu proje için tasarladığımız sensördür. Bu sensör e, Arlon A D iki yüz elli beş C e, safsat malzeme üzerine simetrik olarak tasarlanmış iki rezonatör yapıya sahiptir. Yani ön yüzünde bulunan e, halka rezonatör yapısı aynı şekilde arka tarafta simetrik olarak bulunmaktadır. İki kapılı bir sensördür. Dolayısıyla iletim, e, o iletim parametresi incelenerek, e, S iki bir oranları bize sensörün çalışması hakkında bilgi verecektir. Bunun için bir düzenek geliştirilmiştir. E, bu düzenek sayesinde iki farklı yağ oranına sahip aynı süt tankından alınmış sütün, e, test edilmesi sağlanacaktır. Düzenek temelde e, dört parçadan oluşmaktadır. Dört temel parçadan oluşmaktadır. E, D C gerilim kaynakları sayesinde osilatör devresi beslenerek osilatörün, e, bin dört yüz megahertz ile iki bin altı yüz megahertz arasında değiştirilebilen frekanslarda ve değiştirilebilen güç değerlerinde sinyal üretilmesi sağlanıyor. Yani bir voltaj kontrollü osilatör var. Ve bu, e, R F mikrodalga frekans bölgesinde çalışıyor. Bir, e, tas-, bu proje için tasarlanan sensör var ve bununla birlikte bir de, e, R F doğrultma, R F dedektör devresi bulunuyor. E, buradan gönderdiğimiz R F sinyal, e, sensörümüzün iletim portunda, daha doğrusu birinci portundan gelen sinyal ikinci portundan, ikinci kapıdan ne kadarının geçtiği, e, test edilerek, e, sütün yağ oranı ile ilgili bir tespitte bulunmaya çalışılacak. İkinci porta gelen sinyal de D C gerilime dönüştürülerek voltmetreden değeri okunacak. Voltmetredeki, voltmetredeki değerin değişimi bize sütün yağ oranı ile ilgili bilgi verecek. <clears throat> Şimdi hemen hızlı bir şekilde, e, ölçüme geçiyoruz. Şu an için, e, osilatörün frekans ayarı için üç voltluk bir D C gerilim veriyor, veriliyor. Bunun farklı değerleri için de, e, karşılaştırma yapacağız. Ancak bu değer için elimizde aynı sütten alınma, alınmış iki farklı yağ oranına sahip iki numune var. Bir tanesi bir nokta iki gram, diğeri de, e, üç gramlık yüz mililitrede. Şimdi hemen birincisini deniyoruz. Bu elimizdeki bir nokta iki gramlık, yağ oranı bir nokta iki gram olan süt.
Bunu koyduğumuz zaman voltmetrede okunan değer yedi yüz altmış yedi, yedi yüz yetmiş yaklaşık olarak yedi yüz yetmiş milivolt civarında. Ee, şimdi diğer sütümüzü, yani yağ oranı üç gram olan yüz mililitrede üç gram olan sütümüzü deneyeceğiz. Aynı şekilde. Şimdi de altı yüz on beş, altı yüz on yedi gibi bir değer okuduk. İşte bu altı yüz on sekiz milivolt tabii altı yüz on dört, on beş bu aralıkta değişen. E, bu değişim bize aslında, e, sütün yağ oranıyla ilgili, yani bu değişim bize sütün yağ oranındaki değişimi göstermektedir. Yağ oranı arttıkça iletkenlik azaldığı için, e, farklı oranlarda iletim oluyor. Tabii bunu R F mikrodalga sinyallerle yaptığımız zaman da daha hassas bir şekilde ölçebilme şansımız oluyor. Bunu farklı frekanslar için de yapabiliyoruz. Mesela ben burada osilatörün, e, V-tune ayarını değiştirirsem üç volttan örneğin bir nokta altı volta, bir nokta beş volta getirirsem yaklaşık olarak bu bir nokta dört gigahertz'lerde, bir nokta üç gigahertz'lerde çalışacak. Yani aslında ben osilatörün çalışma frekansını değiştirdim. Bu frekansta bir daha inceliyoruz. Başka bir çalışma frekansında. Bu sefer yine önce üç gramlık yağ oranına sahip yüz mililitrelik üç gram sütü koyuyorum ve sekiz yüz yetmiş bir buluyorum. Şimdi de az yağlı olan, bir önceki yağlıydı. Bu da az yağlı olan sekiz yüz elli dokuz. Şimdi bu ikisi arasında gördüğünüz gibi değer çok farkı çok az çıktı. Bunun sebebi e, aslında S iki parametresinde, S iki bir parametresinde, yani iletim parametresinde sadece belli bir frekans bölgesinde sensörün verimli çalıştığını gösteriyor. Şimdi tekrardan bunu mesela iki nokta ikiye getirdim.